Herhalde hayatının rekoru oldu. Tamer abinin de öyle. Değil mi Tamer abi?
Rekor tabii ki.
Tamer abi bu boyda balığın var mıydı daha önce?
Rekor rekor.
<laughs> Oo, haydi inşallah geliyor, az kaldı.
Allah'ın izniyle.
Bir şey kalmadı.
Bayağı bir, bayağı bir yordu.
Bayağı büyük, bayağı büyük, evet. Abi şu an çünkü çok temkinli davranıyorlar. Bu balık sıçrayıp hani zarar verebiliyor insanlara.
Yoruldu bayağı.
Şu an şu an kafaya şey yapacak. Harpun dediğimiz sistemi uygulayacak. Evet, evet bitti bu iş. Evet, balık bizim.
Abi şey olmuş.
Balık bizim abi. Yok, yok, bağladı, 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 bağladı. Balığı söndürüyor şu an. Söndürüyor şu an. Düş, düş, düş.
Allah.
Allah. Dur, dur bakalım ya Rabbi. You wanna go? You wanna go? Go, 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 go. Çekilin, çekilin, çekilin. Çekilin, çekilin. Kaptan da gelecek. Dur. Herkes geldi abi.
Of of. Of. Çek çek çek.
Abi bu, bu nasıl bir mücadele? Ya Rabbi.
Çek çek.
Ölmüyor. Abi çıkamıyorum, dur. Dur dur, alacağız abi, alacağız. Çekiyorum abi, ikisini de çekiyorum. Dur dur dur. Bitiyor bitiyor. Sönüyor balık, sönüyor. Sönüyor balık. Kafaya çak abi. Abi dikkat et. Tamer.